Ben baktım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk canım, hoş bulduk.
Merhabalar. Nasılsın? Gel kızım gel.
Merhaba Merveciğim.
Haluk yok mu?
İçeride içeride. Aa, nesi var bunun? Niye böyle suratı?
Öğretmeni sömestr tatiline ödev vermiş, kompozisyon yazın demiş.
Hayır anne, kompozisyon demedi. Gittiğiniz yerlerin isimlerini yazın dedi.
Ee ne var bunda?
Bu hafta okullar kapanıyor. Gezmemiz lazım. Öğretmen ödev verdi. Program yapmamız lazım. Uçağa falan binmemiz lazım.
Evladım, senin tatilin var ama benim tatilim yok ki. Gezeriz de hafta sonları gezeriz. Gideriz müzelere, hayvanat bahçesine filan, tamam mı?
Hayır anne, başka yerlere gitmemiz lazım. Uçağa falan binmemiz lazım. Öğretmen gittiğiniz, gezdiğiniz yerleri yazın dedi. Senin yüzünden sınıfta mı kalacağım ben?
Biz annemle nereye gideceğiz baba? Paris'e mi, Hollanda'ya mı?
<clears throat> Şey, biz bunu daha sonra konuşsak Merveciğim.
Yurt dışına gitmeyelim babacığım. Benim Türkiye'de de görmediğim yerler var.
Ee, nereye gidelim kızım?
Mesela Kastamonu. Oraya gidelim.
Ee,
Bak görüyorsun anne.
Aa, üzülme Orçun. Sen de gittiğin yerleri yazabilirsin. Mesela Duygu ablanın odası.
Adamı hasta etme Merve.
Oğlum.
Aa, mutfağa da gidebilirsin. Orası da çok ilginç bir yer.
Ya anne ya.
ay çocuklar çok güzel kaynaştılar ama değil mi? <laughs> Gönül.
Ben gezi notlarımı yazarım. Sen de kaynaşma <laughs> hikayelerini. <laughs>